Din hayattır. Hayatın her alanında, İslam ve insanın kesiştiği her noktada merak ettiğiniz ve sorguladığınız meseleleri Kur'an ve sünnet çerçevesinde gündemimize alıyoruz. Tıp, ekonomi ve iktisat, helaller ve haramlar, sosyal hayat ve aile. Sadaka, infak, nisap, zekat. Zekatla mükellef olmanın şartları nelerdir? Nisap miktarı nedir, nasıl belirlenir? Zekata tabi olmayan mallar nelerdir? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Dr. Bilal Esen ve Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı Dr. Yahya Solmaz'ın katılımıyla zekat ibadeti ve yükümlü olma şartları konusunu konuşacağımız Dini Gündem, Cumartesi saat 22.30'da Diyanet TV'de.